Bandırma Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından kültür sanat etkinlikleri kapsamında düzenlenen Yağlı Boya sergisinin açılışı gerçekleştirildi. Bandırma Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından kültür sanat etkinlikleri kapsamında düzenlenen sanatçı Hakan Işıtan'ın Yağlı Boya sergisi sanatseverlerle buluştu. Bandırma Barış Manço Kültür Merkezi Melih Çınar Sergi Salonu'nda düzenlenen sergide 49 eser Bandırmalıların beğenisine sunuldu. Serginin açılışına Bandırma Belediye Başkan Yardımcısı Aydın Yağar, eski dönem Belediye Başkanı Dursun Mirza ve vatandaşlar katıldı.
Hakan Işıtan. Bu üçüncü sergim. Biri ilk sergim 2017'de karma sergiyi açmıştık Mustafa Kaymakçı abimle. Bu da üçüncü sergim, ikinci kişisel. 49 eser var burada. İkinci sergimden bu yana 19 ay geçti. 49 eser çalıştım. Çalıştığım eserler bunlar. 3 sergimden de karma çalışmalarım var. Ama son 1,5 yılda yaptığım %95 ağırlıklı fotoğraftan çalıştığım eserler var. Gün batımları var ağırlıklı olarak. Böyle bugün işte birinci günü, ilk günü güzel intibalar aldım. Daha iyi geçeceğine inanıyorum ilerleyen günlerde.
Sergi kaç gün açık kalacak?
Bir hafta açık kalacak. Bir hafta açık kalacak. Ayın 19'u pazar gününün akşamına kadar buradayız. 1,5 yıldır yaptığım çalışmalar ağırlıklı olarak gün batımları ve fotoğraflardan değişik yöremize ait değişik fotoğraf sanatçılarından izin alarak çalıştım. Yani işte bunlar son çalışmalarım ve diğer 2017'deki sergimden de çalışmalarım var. 2022'deki sergimden de. Ve biraz karma çalışmalarımda karma bir şey yaptım. Pazar gününe kadar buradayız. Yaklaşık 2,5-3 yıldır Atatürk portresi yapıyorum. Vektörel teknik üzerine çalışıyorum. Tabii siyah beyaz Pinterest kaynaklı ama renklendirmeler bana ait. Ve tabii 100. yılda denk geldi sergim. Ben de onun onuruna, atamızın onuruna böyle bir köşe hazırlayayım istedim. Bir nebze olsun ona olan vefa borcumuzu da böylece yerine getirmiş oluruz diye düşündüm. Her şeyin ötesinde atamız bizim için çok önemli, Cumhuriyet bizim için çok önemli. Onun için 100. yılda da böyle bir köşe yapayım, sergimi böyle renklendireyim istedim.
Tamam.